Minecraft'ta çok fazla eşya var. Ancak bu eşyaların her birinin nadirliği aynı seviyede değil. O yüzden bu videoda Minecraft'taki en nadir eşyalardan bahsedeceğim. Bu arada şimdiden videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursan sevinirim. Teşekkürler. Minecraft'ta sudaki hava kabarcıklarını hayatta kalma modunda elde edebileceğinizi biliyor muydunuz? Şimdiden uyarıyorum. Videonun geri kalanında bu tarz çok fazla blok var. Her neyse, hava kabarcığına geri dönecek olursak şu an görmüş olduğunuz bu sistemi kullanarak oyunu kandırabilir ve bu eşyayı elde edebilirsiniz. Minecraft'ın çok eski bir snapshot sürümünde Minecraft'ın şu anki son sürümlerinde bulunmayan bir eşya vardı. Bu arada bahsedeceğim bu eşyanın Minecraft'a eklenmesi cidden çok saçma bir şeydi. Çünkü deminden beri bahsettiğim Minecraft eklenen bu eşya bir at eğeriydi. İsminden de anlayabileceğiniz üzere Mojang bu eşyayı ata binebilmemiz için oyuna eklemişti. Yani bu eşyayla domuza vesaire binemezdiniz. Bu arada bu eşyanın ömrü normal eğer yüzünden çok kısa sürdü. Çünkü eklendiği snapshot sürümünden hemen sonra oyundan kaldırıldı. Minecraft'taki en güçlü zırh Netherite zırhtır. Ancak her ne kadar en güçlü zırh Netherite zırhı olsa da en nadir zırh Netherite zırh değildir. Çünkü bu görmüş olduğunuz deri kask Netherite zırhtan çok daha nadir bir eşyadır. Şimdi bu deri kaskın neden bu kadar nadir olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Ancak sorun yok, onu da açıklayacağım. Görmüş olduğunuz üzere bu deri kaskın üzerinde verimlilik büyüsü bulunuyor. Ancak bu büyüyü kendiniz basamazsınız. Ki bu da onu köşklerde nadir bir şekilde bulmak dışında onu elde edemeyeceğiniz anlamına geliyor. Bu arada onu sadece Bedrock sürümünde çok düşük bir şekilde 1.145'lik bir ihtimalle bulabilirsiniz. Minecraft'ta ölü çalının oldukça nadir bir eşya olabileceğini söylesem bana inanır mıydınız? Aslında normal bir ölü çalı o kadar da nadir bir eşya değildir. Ancak bu tuhaf şekilde görünen ölü çalı normal bir çalıya kıyasla 1000 kat daha nadirdir. Ayrıca bu ölü çalı normal bir ölü çalıya kıyasla bir piksel daha küçüktür. Yani normal bir çalının mutasyona uğramış bir hali gibi göründüğünü söyleyebiliriz. Bu arada bu çalı Minecraft'ta bulunan tahmin edilemeyen aksaklıklar nedeniyle oluşuyor. Her neyse, sıradakine geçelim. Bildiğiniz üzere Minecraft'ta gelen son güncellemelerle artık zırhlarımızı kendimiz süsleyebilir hale geldik ve bu zırh süsleriyle çok fazla kombinasyon oluşturabilirsiniz. Peki ya bu zırh süslerinden hangisinin en nadir olduğunu hiç merak ettiniz mi? Cevap antik şehirlerde bulabileceğiniz zırh süslemesidir. Bu arada bu zırh süslemesinin ne kadar nadir olduğunu merak ediyorsanız cevabın 0.165 olduğunu söyleyebilirim. Bu onun oldukça nadir olduğu anlamına gelir. Ancak listenin devamındaki eşyalarla kıyaslayınca bu nadirlik hiçbir şey değil. Muhtemelen Minecraft'taki keçilerin boynuzlarını düşürebildiklerini biliyorsunuzdur. Peki ya bu boynuzların ne kadar nadir olduğunu biliyor musunuz? Aslında normal oyunda bulunan boynuzlar o kadar da nadir değil. Ancak birazdan göstereceğim bu boynuzlar oldukça nadir. Çünkü bu boynuzları %2'lik bir ihtimalle elde edebilirsiniz. Ve %2'lik bir ihtimalle bu 4 boynuzdan birini elde edebileceğiniz için bu boynuzlardan herhangi birini elde etme ihtimaliniz 0.5'e düşüyor. 0.5 hiç de fena değil. Minecraft'ta kovada bulunan bir kirpi balığının nadir bir eşya olduğunu söylesem bana inanır mıydınız? Muhtemelen inanmazdınız. O yüzden açıklamama izin verin. Bu kovada bulunan kirpi balığı aslında ölü. Hatta bunun doğru olduğunu göstermeme izin verin. Gördünüz mü? Kirpi balığı yere koyulu koyulmaz öldü. Bu arada bunu kovada bulunan diğer canlılar için de yapabilirsiniz. Ancak sadece bu Bedrock sürümünde. Minecraft'ta 17 farklı ok bulunur ve bu oklardan biri diğerlerine kıyasla çok daha nadirdir. Şans oku Minecraft'ta şimdiye kadar bulunmuş en nadir oktur. Çünkü bu ok Minecraft'ta sadece 2 gün bulundu. Bir zamanlar Minecraft'ta bulunan ve Minecraft'ta bulunduğu 2 günün ardından oyundan kaldırılan bu oku hayatta kalma modunda yalnızca köylülerden ticaret yaparak elde edebilirdiniz. Bu arada eskiden köylülerin mesleklerini değiştiremezdiniz. Yani bu oku hızlı bir şekilde elde etmek istiyorsanız Biraz şanslı olmanız gerekir. Bu arada bu okun nadirliği 0.27'dir. Videonun buraya kadar olan kısmından keyif aldıysanız videoyu beğenin çünkü daha derinlere iniyoruz. Sizce en nadir zırh çeşidi hangisidir? Muhtemelen hiçbiriniz çivili zırh demedi. Çünkü bu zırh seti oyuna eklendikten kısa bir süre sonra oyundan kaldırıldı. Yani o yüzden muhtemelen pek çoğunuz bu zırhın varlığından bile bihaberdiniz. İyi tarafından bakın, artık eskiden Notch'un Minecraft'ta çivili zırh ismindeki bir zırh setini eklediğini ve bunu daha sonra oyundan kaldırdığını biliyorsunuz. Çok eski bir Minecraft oyuncusuysanız şu an gördüğünüz şeyin tam olarak ne olduğunu bileceksinizdir. Ne olduğunu anlamayanlar için bu bir Nether portal bloğudur ve tek başına bile sizi Nether'a ışınlayabilir ve bu özelliği sayesinde normalde Minecraft'ta yapamayacağınız bir şeyi yapmanıza olanak tanır. Peki ya bu şey nedir? Tabii ki de Ender Dragon'u dünyaya getirmektir. Bildiğiniz üzere End'de Nether portalı oluşturamazsınız. Ancak tuhaf bir şekilde Nether portal bloğunu End'e yerleştirip çalıştırabilirsiniz. Minecraft'ta suyu kovayla almak oldukça kolaydır. Ancak suyun direkt kendisini almak o biraz işe zordur. Ancak bu oyuncu için bu pek de zor sayılmaz. Çünkü bu oyuncu bunun kolay bir yolunu buldu. Bu oyuncu Minecraft'ın Bedrock sürümünde böyle bir sistem oluşturarak bir yosunun sayesinde akışkan su bloğunu elde edebileceğimizi keşfetti. Sizin de gördüğünüz üzere kazarak akışkan su bloğunu elde etti. Peki ya lav bloğu da elde edilebilir mi? Cevap basitçe evet, ancak bu biraz daha zorlayıcı. Kısaca anlatacak olursak yerçekimi bloğu arızasını kullanarak hem lav hem de su karosunu 0.17'lik bir ihtimalle elde edebilirsiniz.
Hatırlarsanız videonun başında hava kabarcığı bloğunu elde etmekten bahsettik. Şimdi ise hava kabarcıkları kullanılarak elde edilen başka bir nadir bloktan bahsedeceğiz. Bu blok normal bir şekilde elde edilemez. Ancak şu an görmüş olduğunuz bu sistemi kullanılarak elde edilebilir. Bu arada bu blok Minecraft'ın her sürümünde elde edilemez ve yalnızca bazı eski Minecraft Snapshot sürümlerinde bu blok elde edilebilir. Muhtemelen Minecraft ateş eşyasını elde edebileceğinizi duymuşsunuzdur. Peki ya ruh ateş eşyasını da elde edebileceğinizi duymuş muydunuz?
Minecraft'ın hayatta kalma versiyonunda ruh kumu ateşini elde edebilirsiniz. Ancak bunun için yerçekimi arızasını kullanmanız gerekir. Peki ya bu yerçekimi arızası nedir? Basitçe anlatacak olursak bu arıza Minecraft'ın sadece Bedrock sürümünde bulunan ve bu portala attığınız yerçekiminden etkilenen blokların rastgele bir şekilde Minecraft'ta bulunan herhangi bir blok veya eşya şeklinde portalın diğer tarafından çıkması arızasıdır. Bu arada bu aksaklık sayesinde ruh ateşi eşyasını elde etme ihtimaliniz 0.14'tür. Eski Minecraft versiyonlarında şu anki Minecraft versiyonlarında bulunmayan bazı eşyalar vardı ve bu eşyalardan biri Notch'un Minecraft'a eklediği toprak levhalardı. 22 Ekim 2009 tarihinde Notch toprak levhaları oyuna eklemişti ancak bunu düzgün bir şekilde yapmadığı için ardından toprak levhaları oyundan kaldırdı ve bir daha toprak levhaları oyuna asla eklemedi.
Minecraft'ta daha önce bir spawner'la karşılaştıysanız ve onu kazmaya çalıştıysanız onun elde edilemeyecek olduğunun farkındasınız demektir. Ancak bazı istisnai sürümlerde bir spawner'ı kazarak elde edebilirsiniz. Tabii eğer kazmanızda ipeksi dokunuş büyüsü bulunuyorsa. Sanırım bu sürümde ipeksi dokunuş büyüsünün normalde olduğundan çok da değerli olduğunu söyleyebiliriz.
Minecraft'ta çok fazla eşya var ve bu eşyalardan bazılarını daha önce hiç görmemiş bile olabilirsiniz. Örneğin bu ışık eşyası normalde sadece kreatif modunda elde edilebilir. O yüzden daha önce onu hiç görmemiş olabilirsiniz. Ancak bu ışık eşyası normalde sadece kreatif modunda elde edilebilir olsa da daha önce bahsettiğim yerçekimi arızasını kullanarak bu eşyayı hayatta kalma modunda elde edebilirsiniz. Bu arada daha önce bunu söylediğimi bilmiyorum ancak yerçekimi arızası Minecraft tarihinde keşfedilmiş en büyük arızalardan biri olabilir. Bu arada bu arıza sayesinde ışık bloğunu elde etme ihtimaliniz 0.11'dir. Bu arada bu arıza yüzünden dünyanızı kaybetme ihtimaliniz de bulunuyor. Muhtemelen Minecraft'ta 3 farklı örs olduğunu düşünüyorsunuzdur. Ancak aslında Minecraft'ta 4 farklı örs bulunuyor. Ama bu bahsedeceğim 4. örs normal bir şekilde Minecraft'ta bulunmuyor. Şu an görmüş olduğunuz bu beyaz örs yalnızca Minecraft'ın Bedrock sürümünde bulunuyor. Bu beyaz örs Minecraft'ta bulunan bir hata yüzünden elde edilebiliyor.
Ve beyaz olmasının sebebi örs kırıldığında bu aşamadan geçip yok olduğu içindir. Yani aslında bu görmüş olduğunuz beyaz örs kırık bir örstür. Bu arada bu beyaz örs her ne kadar çok nadir olsa da videonun geri kalanında bahsedeceğim şeylerin yanında pek de nadir sayılmaz. Minecraft'ta daha önce bir mansion gördüyseniz içinde birbirinden farklı odaların olduğunu görmüşsünüz demektir. Ve hatta bu odayla bile karşılaşmış olabilirsiniz. Bu oda Minecraft'ta nadiren görebileceğiniz kendi başına oluşmuş bir elmasa ev sahipliği yapıyor. Bir elmas bloğunu sadece bu odada kendi başına oluşmuş bir şekilde görebilirsiniz. Ki bu da onu çok nadir yapıyor. Bu arada özel bir Minecraft sürümünde, yani şu an ekranda görmüş olduğunuz sürümde yine böyle bir oda bulup lavın içine bakarsanız elmas bloğu yerine bariyer bloğu da elde edebilirsiniz. Yani kısacası bu sürümde bariyer bloğunu Minecraft hayatta kalma modunda elde edebilirsiniz. Minecraft'ta çok fazla büyülü kitap var ve bu kitapların nadirliği birbirinden oldukça farklıdır. Ancak bu kitapların nadirliğinden daha nadir olan bir şey varsa o da 12W49A Snapshot sürümünde istediğiniz herhangi bir büyüyü istediğiniz herhangi bir eşyaya basabilecek olmanızdır. Yani bu sürümde şu an ekranda gördüğünüz gibi bir örs kullanarak Minecraft'ta herhangi bir eşyayı büyüleyebilirsiniz. Ki bu da normalde çok nadir olan eşyaları büyüleyebileceğiniz için o eşyaların nadirliğini daha nadir bir hale getirecektir. Minecraft'ta normal bir şekilde elde edebileceğiniz en nadir aksolot mavi aksolottur. Ancak mavi aksolotlar diğer aksolotlardan farklı olarak kendi başlarına oluşmazlar ve yalnızca iki aksolotun çiftleşmesiyle oluşurlar. Ki bu şekilde oluşmasının da ihtimali 0.1083'tür. Ancak bu her ne kadar çok nadir olsa da yeteri kadar nadir değil. Çünkü bundan çok daha nadir şeyler var. Örneğin videonun önceki kısımlarında bahsettiğim yerçekimi aksaklığının kaynağı olan bu portal muhtemelen Jeb bu portal ve bu portalın oluşturduğu aksaklıklar yüzünden oldukça sinirlidir. Ama biz Jeb'i boş verelim ve bu aksaklığın sebebi olan portaldan bahsedelim. Bu portalı cidden elde edebilirsiniz. Hatta bu portalı sadece hayatta kalma modunda bile elde edebilirsiniz. Ancak bunu sadece Minecraft'ın Bedrock sürümünün sadece bu özel sürümünde yapabilirsiniz. Videoyu buraya kadar keyif alarak izlediyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Ayrıca kendimi geliştirmem için fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.